Forumunda artık birbirimizin bayrağına değil yüzlerine bakacağız diyen Fatma ablanın, Kestel buluşmasında artık nefes almak için yan yana duralım diyerek diğer öteki tüm tartışmaları anlamsızlaştıran Şenay'ın, ODTÜ duvarlarına şimdi Haziran sonrası iyilik, güzellik yazan devrimci gençlerin umutlarını boşa çıkarmamak ve sürdürmek için Haziran'ı sürekli ve örgütlü biçimde sürdüreceğimizden kimsenin kuşkusu olmasın. Bu duygularla on altı Kasım iki bin on dört Antalya Formu sonuç bildirgesini okumak istiyorum. Merkezi bildiride yer alan on maddeyi zaman açısından tek tek sıralamayacağım. A K P rejiminin mezhepçi faşist baskısıyla ülkenin tüm kaynaklarına yağma ve talan yoluyla el konuluyor. Toplumun tüm özgürlükçü, ilerici birikimi dini baskı altında yok edilmeye çalışılıyor. Bizler gericiliğe, faşizme, emperyalizme, piyasacı yağma düzenine ve bunları bugün temsil eden A K P rejimine karşı eşitlikçi, özgürlükçü, bağımsızlıkçı, laik, kamucu, dayanışmacı, yeni toplumsal bir düzenin kurucu iradesini birleşik bir direnişle yeniden inşa etme kararlılığındayız. Ve bizler ülkemizin bugününe ve geleceğine sahip çıkmanın direnmekten ve halkın birleşik örgütlü mücadelesinden geçtiğini çok iyi biliyoruz. Bizler iki bin on üç Haziran'ıyla her şeyin kirlendiği, umutların, umutsuzluğun hakim olmaya başladığı bir zamanda değiştirmenin mümkün olduğunu gördük. Barikatlar kurduk ama barikatların ardında dayanışmacı, paylaşmacı bir hayat da kurduk. Onların zalimliği karşısında insanın ne de güçlü olabileceğini gösterdik. Haziran bir direniş değildi sadece, bir ülke tahayyülüydü, bir hayaldi. Biz hayallerimizi yarına bırakmamak için Haziran'dayız. Hayallerimize giden yolun sokaktan geçtiğini bildiğimiz için yeniden Haziran'dayız. Haziran'ı yeniden üretmek ve çoğaltmak için buradayız. Solun tüm örgütlü güçlerinin birlikteliğini içeren ama onun ötesinde asıl olarak tüm direnme eğilimlerini ve tüm direnen kesimlerin ortak ve sözü ve eylemini, hareketini kurmak için yola çıkıyoruz. Şimdi Haziran'da Tomaların önündeki direnişimizi, barikatların ardında büyüttüğümüz yeni yaşam filizlerini, umutlarımızı ve hayallerimizi birlikte çoğaltmak için Antalya'dan da yola çıkıyoruz. Yolumuz açık olsun, hepimize kolay gelsin.
Antalya Forumu'na teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, toplantımız burada sona ermiştir. Yürütmeye talip olan arkadaşlar toplanacaklar. Herkese kolay gelsin.